Yar bana bakmasa da, yar benim olmasa da, heyecan duymayı seviyor bu gönlüm bir sonuç almasa da. Yar bana bakmasa da, yar benim olmasa.
İstesem sen ben aşkımsın, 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 oh aşkımsın, aşkımsın,
Çikolata, limonata, hoppa, çikolata.
Bu benim videolarımı görüp anneme yetiştiren dedikoducu akrabalara söylüyorum. Sizi ikiyle çarparım, üçle toplarım, dörtle çıkartırım, beşe bölerim. O kadar. Boşuna engellememişim sizi Facebook'lardan. İki yüzlüler, iki yüzlüler.
Şakası yok bu işin, gör bak eriyorum. Artık tutmayın beni, bum bum geliyorum. Şekerim benim, sizi kutlarım yerim.
Ben istesem dünyayı karşına alır mısın dedi. Çektim sandalyeyi, oturdum karşısına.
İlle de aşk, ille ille ille. Şakası yok bu işin, gör bak eriyorum. Artık tutmayın beni, bum bum geliyorum. Şekerim benim, sizi kutlarım yerim.
Benim herif sabah saat 9'da eve geldi. Neredeydin bu saate kadar dedim. Arkadaşımda uyudum dedi. 10 tane arkadaşını aradım. 6 tanesinde uyumuş. 4 tanesinde hala uyuyor. Geri
With it, crew drop.
Şu tabibi yüreğimde derman.
Benim narin narin yarim suya düştü.
Modum düşünce, canım sıkılınca kendimi bulurum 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 Watsons'ta. Modum iyiyse gezmeye çıkınca kendimi bulurum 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 Watsons'ta. Kaybederim kaybederim kendimi bulurum Watsons'ta. Kendimi kaybederim Watsons'ta. Kendimi bulurum Watsons'ta. Kaybederim kaybederim kendimi bulurum Watsons'ta. Kendimi kaybederim Watsons'ta. Kendimi bulurum Watsons'ta.
Şu kızı abartmayın artık ya. Bence çok çirkin. Bu da tamam. Yatacağım anne birazdan.
Kaybedecek çok şeyimiz var da kaybetmeye niyetimiz yok.
Biri de çıkıp demiyor ki, Cemre sen yalnız değilsin.
Gel desen gelirim, hadi git.
Hiç ağzımı açmadım. Hepsine eyvallah çektim. Çünkü kimin benimle ilgili düşüncelerini değiştirebilirim? Bu mümkün değil. Onunla göz göze hesaplaşacağım.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü abi.
Hayat sakın aldatma beni. Gör bu yaşadığım aşk deli. Yolumda gölgeler olsa da sana açacağım kalbimi.
Annem arkadaşına mesaj atmış. Arkadaşım mesajını görmüş ama yazmamış. Bak görüldü işareti bu diyorum. Görse niye yazmışsın diyor. Anne bu soru şu an milyonlara hitap ediyor. Kimse cevabını bulamadı.
Ya rastlarız elbet birbirimize. Dönüp bir bakarız eski bize. Gülüp geçeriz geçmişimize. Sonunda çekip gidişimize. Yaz yağmurum yaz.
Geldin yine yürüyen yıkık. Ne oldu? Seni görünce bütün dertlerim aklıma geliyor.
Adımı karanıyor nefret. Deliye dönüyorum, onun adı nefret. Ah, gözünü kapayana küfret. Ah, neyini çalabilir umrunu.
Bir şans vermek istedim. Şans vermek istedim. Şans vermek istedim. Alıp bir şans vermek istedim. Alıp bir şans vermek istedim. Şans vermek istedim.
Güzel soru. Bu hayatta en çok bir aynaya baktığımda gördüğüme bir de yukarı baktığımda görmediğime güveniyorum.
With it, crew drop.
Herkes köşesini kapmış iyi ama ben nasıl büyük adam olacağım? Bir tek seni bana çok gördü dünya.